E, product ama e, table'ın ismi products demem gerekiyor. Ya şuradaki table'ların adlarını, s'lerini ortadan kaldıracağım. O zaman düzelecek. Bakın şimdi bir bakalım arkadaşlar. Gördünüz mü? Düzeldi. Burada oluşturduğunuz class isminde bir table gidip arar arkadaşlar. Eğer buradaki class'ınızın adıyla buradaki table'ınızın adı ayrıysa mutlaka ne yapacaksınız? Burada table ismi belirtmeniz gerekiyor. Diyeceksiniz ki tamam, ben bu class'ı oluşturdum ama benimkinin benim table'ımın adı eşittir product demeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani ismini söylemeniz gerekiyor. Eğer isimler farklıysa, bakın arkadaşlar, isimler farklıysa bunu yazmanız gerekiyor. Ama isimler aynıysa hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Hiçbir sıkıntı yok. Yani bunu direkt şu şekilde de ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Şöyle bakalım bir. İsmini mesela veri tabanında değiştireyim. Eski haline alayım. Bakın table, table'ımın ismi product. Fakat e, class'ımın ismi product. O zaman diyeceğim ki hacı table'ımın adı products diyeceğim. Table'ımın adı products dediğimde bakın gördüğünüzde sorun çözüldü. Ama ben bunu böyle yapsaydım class kısmına otomatik olarak arkadaşlar hata yapısı oluştururdu. O yüzden ne yapacağım arkadaşlar? Buna dikkat edeceğim. Ya table'ımın adını otomatik olarak değiştireceğim. Product olarak devam edeceğim. Ya da burada table'ı ne yapacağım arkadaşlar? Manuel olarak belirteceğim. Hangisini yapacaksanız ona göre işlem gerçekleştirirsiniz. Ben table adlarını arkadaşlar s'leri ortadan kaldıracak şekilde düzenledim. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Olur mu? Şimdi ben Artık veri tabanımdaki listeyi arkadaşlar baktığımda görebilirsiniz. İki tane verim var arkadaşlar. Bu iki verimi de ne yapabiliyorum? Çekebiliyorum. Doğru düzgün bir kod yazdım mı? Hiçbir şey yazmadım arkadaşlar. Bakın, normal standart programlamadaki bütün aktiviteleri gerçekleştirdim. Dedim ki benim iki, dört, beş tane değişken değerine sahip bir model yapım var. Ben bunu veri tabanında da oluşturmuşum zaten. Şuradan bakarsanız görürsünüz. Bu arkadaşları oluşturduktan sonra ve güvenlik için bu arkadaşları private verdikten sonra ne yapıyorum? Bir constructor oluşturuyorum. Yapıcı bir constructor oluşturuyorum arkadaşlar. Varsa burada ilk değerlerini burada veriyorum. Tamam mı? Yoksa hiçbir şey yazmıyorum. Sonra her biri için getter setter oluşturuyorum. I D için, name için, brand için, e, made in için ve price için getter setter'lar oluşturdum. Sonra da burada benim direkt e, bütün veriyi alabileceğim bir değer de girilebilir arkadaşlar. Bu şekilde de ben e, bir constructor yapısı oluşturabilirim arkadaşlar. Bu da benim aslında ne diyeyim, tek tek değil de tümünü bir arada işlem gerçekleştireceksem kullanacağım yapı arkadaşlar. Bunu da ben bu şekilde kullandım. Dedim ki arkadaşlar, this nokta I D eşittir I D yerine, çünkü zaten burada aynısını gerçekleştirmişim zaten. Bunun yerine diyorum ki set, set I D diyorum. Aynı işi yapıyor. Sonra bunu gerçekleştirdikten sonra dedim ki ben gittim bir repository oluşturdum. Product repository. Bu product repository'yi tek başına tekrardan sıfırdan yazmadım. Dedim ki J, J P A repository diye bir yapı var zaten. Spring Data J P A yapısı bana bu yüzden gerekli. Ben bu veriye product ve türünden bir data ve integer türünden bir data göndereceğim sürekli. Bakın, dikkat ederseniz işte ne diyeyim artık I D'si beş olan veya e, ne diyeyim artık bir e, map yapısı, product map yapısı gönderdim. Bu yapımı oluşturduktan sonra gittim bir servis oluşturdum. Bu benim J P A hazır metotlar arkadaşlar. Find all, save, find by I D, delete by I D gibi olay. Benim find all'u arkadaşlar kullanarak oluşturduğum yapı bu. Home controller. Home controller dedim ki ben sisteme girer girmez git indeksi aç dedim. Gitti indeksi açtı bana.
Mina, burada mısın bu arada?
Buradayım hocam.
Heh. Şu mantığı anladın mı? Bak, bu mantık başka bir yerde kullanmış olan olduğum bir class'ı değerleriyle beraber başka bir class'ta kullanmama izin veriyor.
Anladım hocam.
İmkan sağlıyor. Başka bir class'ı değerleriyle beraber farklı bir class'ta kullanmama imkan tanıyor değerleriyle, içerik değerleriyle beraber. Çünkü birkaç tane bağlantı var. Dikkat ederseniz modelin içerisinde, repository'nin içerisinde, işte servisin içerisinde. Product repository'yi direkt bütün değerleriyle beraber alıp servisin içerisinde kullanabilmem için autowired yapmam gerekiyor. Aynısını şurada da Home Controller'da da gerçekleştirdim. Bak, dikkat edersen. Burada da servisi değerleriyle beraber kullanabilmem için, product servisi değerleriyle beraber e, Home Controller'ın içerisinde kullanabilmem için ne yaptım? Autowired kullandım. Bu arkadaş bu sayfaya product nokta H T M L sayfasını açacak. Bir de model gönderecek. Yani veri tabanı yapısı da gönderecek. Bu model nasıl bir model? Bu model arkadaşlar benim list products isimli list türünden, daha doğrusu product türündeki bir listeyi arkadaşlar ne yapacak? Tümünü listeleyecek. Hangi servisle? Find all denen bir servisle, hatırlarsanız şuradaki servise bakarsanız find all denen bir yapıyla. Yani ben bu servisi açtığımda servis aslında gidiyor repoyu açıyor. Repo gidiyor aslında neyi açıyor arkadaşlar? Ee, J P A repository'yi açıyor. Bu kadar basit. Product servisi açtığımda product servis gidiyor product repository'yi açıyor. Product repository'de zaten J P A repository'den ne yapıyordu arkadaşlar? Devralıyordu. Özellik devralıyordu. Hangi özelliklerini devralıyordu? Find all gibi, save gibi, find by I D gibi, delete by I D gibi metotları devralıyordu arkadaşlar. Yani ben burada aslında bir servis çalıştırarak aslında J P A repository'de işlem gerçekleştiriyorum. Basit bir deyimiyle. Home controller'ımda arkadaşlar model modele attribute ekliyorum. İsmi bu. Bunu kullanacağım. Bu isimli attribute neyi gerçekleştiriyor arkadaşlar? Aslında benim bütün data listemi alıyor. Geldim buraya. Dedim ki arkadaş ben e, tema mimari yapısını kullanacağım. Tema engine yapısını kullanacağım. Thymeleaf'i kullanacağım. Burada bunu belirttim. Sadece bunu belirtmem kafi. Bunu belirttikten sonra arkadaşlar Artık T H'ın bütün özelliklerini kullanıyorum. T H başlı başına bir yapı gibi düşünün arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Biz nasıl programlamada for each kullanıyorsak T H da kendi içerisinde for each kullanıyor. T H iki nokta üstte each derseniz şu arkadaşı tekrarlıyor. Kaç tane kayıt varsa o kadar tekrarlıyor. Neye göre alıyor? List product'a göre alıyor. Bu list product nereden alıyor arkadaşlar? Şuradaki e, home controller'dan alıyor arkadaşlar. Home controller nereden alıyor? Gidiyor servisten alıyor. Servis nereden alıyor? Repository'den alıyor arkadaşlar. Bu kadar birbiriyle bağlantılı yapı. Ama dikkat edin, doğru düzgün hiç kod kullanmadım arkadaşlar. Bakın doğru düzgün hiçbir kod kullanılmadı arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde ne yaptı? Bu arkadaş geldi. Bu işlemi gerçekleştirdi. Product isimli bir değişken oluşturdu. Bu değişken şuradaki attribute'ü kullandı. Ve product nokta I D deyip e, her kaydın mesela şey diyordum ki hani mesela item e, for each yapıyorduk ya arkadaşlar. Item in items diyordum mesela. Item in list diyordum. Listenin içerisindeki bir yapı. Bunlar da gene products'ın içerisindeki bir product. Çünkü sürekli dönüyor ya arkadaşlar. İlk pro, e, I D, ilk I D'ni mesela ilk product'ın I D'si, name'i, brand'i, e, made in'i, price'ı, e, işte burada editlenecekse veya delete edilecekse bu şekilde işlem gerçekleştiriliyor ve e, listeleme aktivitesi gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu yapıyı gerçekleştirdikten sonra hemen ikinci olayımıza geçelim.